Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Arkadaşlar bu arada sürümüm bu. Yani bir nokta sıfır nokta sıfır. Şöyle Hunger'a basalım. Hunger yazdım. Hunger Games yazmadım. <laughs> Neyse başlayalım. Arkadaşlar bu arada abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlayalım. Girdik. Aa, ben bu map'i biliyorum. Şöyle üste çıkmak istiyorum diyeceğim. Pek kişi yok lan. İki kişi var. İki kişi var abi, oha. Arkadaşlar böyle bak, iki kişi olursa ben çıkarım bundan. Tamam. Efe nasıl, nasıl yazıyor ya? Bunu bir şey, bir şeyler yazıyor. Huptu ha. Çıkmak için huba hub yazacağız arkadaşlar. Kimse gelmezse. Arkadaşlar böyle giderse ben hup yazacağım. Ben hup yazacağım, <laughs> dayanamam. Kimse yok ki. Şöyle arkadaşlar hup yazarak geri dönüyoruz. Orada lan. Şu resmen. Üç kişi var. Bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kimse yok. Şuna tıklasak diyeceğim. Kimse yok. Abi sizin tıklama beceriniz mi yok? Ha arkadaşlar bir arada şu şeyi unuttum ben. Arkadaşlar iki dakika bakmazsanız şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar yaptım. Adım yapmıştımdır bakın. Şu şey mi? Dur lan. Oldu mu acaba? Acaba oldu mu? Şöyle hemen gireceğim. Şöyle adımı olma adım olmadı mı lan? Şöyle fake yedik ama boş verin. Şimdi ben map'e gireceğim de. İşte dolu map mi var? Arkadaşlar ben map başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birkaç kişi girdi. üç, dört, beş, altı kişi var. Arkadaşlar üç tane Alex skin'i buldum. Allah'ım ya.
Kim yüz yirmi üç lan? Kim yüz yirmi üç lan? Hus ne lan? Hus ne oğlum? Arkadaşlar ben size arkadaşlar bakın bunu girmenizi istemiyorum. Password'um tamam kolay da ben neden giremiyorum? You are uh, you are already yok geri. Boş ver. Başlıyor bu arada da altı kişilik başlıyor. Boş ver, yine de oynayacağız. Bir şey itiraz yok. İtiraz yok Daloş. İtiraz yok. Ya bu arada ben Midas'ım. Ya bu arada ben Midas'ım. O yüzden arkadaşlar böyle hemen bana bir el, e, şey geliyor. Böyle bir set gelebiliyor. Altın set direkt. Yani arkadaşlar ben Midas olduğum için orada Midas bir şeyleri. Bunları kırabiliyoruz mu acaba? Yok, kıramıyoruz. Şimdi chest, chest, chest arayacağız. Bu arada ben yemeğimi neden koymadım? Şöyle adam gelirse vuracağım. Gerçi oha lan. üç kişi kaldı. <laughs> Ya bu map güzel diyeceğim de ben hiç böyle bir yerlere gelmemiştim. Şu arkam orta mı neydi? <clears throat> Şurada bir chest gördüm. Koş koş koş. Lan nasıl alacağım şimdi ben bunu? Hı. Aa şurada da var. Burada bakacağım. Seçim güzel oldu da ben şu chest'i de almayı diliyorum. Nasıl alınır ki lan? Parkur mu yapacağım? Evet. Parkur yapamam şimdi. Az önce zaten ultra parkur bir şey öyle bir şey. Chest'e dokunurken ben neden öyle şey yapıyorum? Yani yüz saattir şuna dokunamadığım var. Saattir onu dokunamıyoruz işte. O kadar beceriksizim. Ya bildiğiniz setim şey oldu, demirim oldu diyeceğim. Kafalım tek şey. Kafalım tek zincir. Bu arada şurada bir chest mi anladım. Ha içeride chest var lan. Ha vallahi içeride chest var. Ana ne oldu? Ne oldu lan?
Talha oynuyor bir şeyler. Aa, ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar ben kazandım. Ne olduğunu hiç anlamadım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ne olduğunu hiç anlamıyorum. Ee, ama kazandım. İlk defa bu map'e giriyorum. İlk defa hiç böyle bir map görmemiştim. Chest'leri aşağıda diyeceğim. Dışarıda ben hop yazacağım. Tamam, adım hallolmuş. Adım zaten yapmışım ben. Hop yazalım, şöyle dışarı çıkacağım. Lobiye geri dönmek istiyorum. İşte şimdi. Arkadaşlar ya da biz şey mi oynasaydık lan? Bed Wars mı oynayaydık? Arkadaşlar ben neden böyle kazandım hiç bilmiyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz ama <clears throat> herhalde adam öldü mü, ne oldu? Adama ne oldu hiç anlamadım. T N T mi? T N T ile mi patladı? Ne oldu lan? E arkadaşlar ben geleceğim. Server burada. Arkadaşlar geldim. Birkaç kişi geldi ama üç, altı, sekiz kişi var. Çok iyi yani, sekiz kişi güzel. Adam kendine skin mi yapmış lan? Anlamadım. sekiz kişi var da adam kendine skin yapmış. Geç. Adam kendine skin mi yaptı lan? Yok lan. İşte bayağı kişi var. üç, altı, dokuz kişi var. on olsa yani tam da olsa tamam diyeceğim. De arkadaşlar yani ya oğlum bu tip ne ya? İşte böyle tip, tip mi olur? Oha! Lan! Thirty ne? Thirty ne? Thirty. Şöyle ben direkt kaçıyorum arkadaşlar. Bir şey alamadım. Arkadaşlar oyun laga mı geldi? Ne yaptınız lan? Oyunuma ne yapıyorsunuz lan? Laglarına mı sokuyorsunuz oyunlarımı? Oyunumun laglarının laglarının lagları oldu. Oyun beni geri attı. Herhalde önce başladım falan, öyle bir şey mi yaptım ben? Oyunum lagların laglar, lagların bug'ların bug'ları lagların lagları her şeyini açar. Her şey yani. Onanın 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 onanın. Arkadaşlar geberdik. Geberdik vallahi, ben de ne oluyor diyorum. Geberdim lan.
Allah yeminle geberdim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü arkadaşlar e, artık yani ben anlamıyorum. Ne ol? Aa bu ben bunu dün demin görmemiş miydim? Arkadaşlar biz devam edelim. Bir on iki dakika falan olsun, öyle gideceğim. Başka bir video falan çekelim. Bu arada standoff videosu çekmemi istiyorsanız standoff yazabilirsiniz yorumlara. Arkadaşlar standoff ne derseniz silah oyunu. Arkadaşlar ama ben neden şöyle adımı yazamıyorum anlamıyorum. Ya bakın bir şey yazacağım şimdi. Ama yine de adım olmuş. Register mi yapsam lan ya da? Register. Register. Arkadaşlar aslında ben bu register yazmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi yazacağım. Diyeceğim. Login yapsam. Login. Pasaportumu arkadaşlar siz bunu kullanmanızı izin vermiyorum ben. Yani arkadaşlar bu benim şeyim yani kullanmayın. Adamın tipe bak lan. Arkadaşlar şimdi sizi görüntümü alayım mı size? Arkadaşlar adamın tipine bakın. Arkadaşlar adamın tipine bakın. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim tipim de bu. İ i i. Arkadaşlar kamera bu arada şurada. Hemen dur lan. Hemen dur, şöyle yapacağız. Şöyle telefonu ters çevireceğim. Telefonu ters çevirdim şimdi. Bu geldi. Hoş geldiniz. Telefonu ters çevirdim. Arkadaşlar oyun dondu lan. Dur dur dur. Şöyle bir şey yapacağım. Heh. Şöyle de ben görüntümü kapatayım mı? Ne yapayım? Elim değiyor. Abi ka arkadaşlar kamera tam yani benim yani dokun ya kamera tam yani dokunma şeyinin orada. O yüzden adamı gebertmem gerekiyor. Baba baba benim hala benim hala. Adama suçüstü. Adama suçüstü de alacağım. Tutuklusun. Tutuklusun lan. <laughs> Koydum. Koyamıyorum lan. Koyamıyorum. Resmen koyamıyorum adama. Git lan, git lan, git lan. Yürü git. Yürü git. Şurada bir chest görmüştüm ben. Onu açmak istiyorum. Gördüm zaten.
Baba gelme. Seni feci döver. Bari şunu şunu almam gerek. Baba gelme. Gelme bak seni feci döverim. Az önce ne yaptığımı gördünüz. Adama daldım. Ne biçim daldıysam zaten. Arkadaşlar ben maalesef şu kamerayı kapatacağım artık. Sinirim bozuldu. Bunlar şey nerede lan? Heh. Ha, kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Çünkü tam kamera açarsam zaten ana adam geberdi. Ana adam geberdi. Adam geberdi. Alarmı veriyorum. Kaç dakika oldu? Ananı, ananı bacını, ananı bacını. Lan, lan, lan. Bir oradan bir oradan başım döndü lan. Ne oluyor? Öldüm. İşte bu bir videonun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.